Sevgili arkadaşlar, Kriz Masası'nın ikinci bölümünden herkese merhaba. Maalesef ki bu video serisini devam ettirmeyi çok sevmiyorum. Çünkü ne zaman kritik istemediğimiz kötü bir olay gerçekleşse biz bu seriyi yapıyoruz. Bu seriye devam ediyoruz. Peki ne yaşandı? Bir operasyon başlattık. Suriye sınırında PKK terör örgütünün mevzilerini vurduk. Bunun nitekim Cuma günü özellikle birazcık kapanışımız yataydı. Operasyonlar kaynaklı. Bir de üzerine İsrail-Filistin hattında bir çatışma başladı, bir gerilme başladı. Tabii ki de biz sivil ölümlerini istemiyoruz ancak maalesef ki internette gördüğümüz kadarıyla çok çirkin olaylar yaşanıyor. Tez vakitte umarım sonuca varır, çok fazla kan dökülmeden bu iş hallolur diyorum. Bununla birlikte piyasalarda gerginlik artıyor. Şimdi İsrail-Filistin tabii ki de yıllardır birbiriyle çatışma halinde olan iki ülke. Ancak bu sefer işin boyutu birazcık farklı. Neden? İran Filistin tarafını destekliyor. ABD İsrail'e olan desteğini açıkladı. Avrupa ülkelerinin pek çoğu yine İsrail'e yakınlığıyla bilinen ülkelerde dahil olmak üzere İsrail'e desteklerini açıkladılar. Bu durumda Orta Doğu'daki sıcaklığın giderek artmasına, tırmanmasına sebep oldu. Buradaki gidişat çok önemli olacak. Bu da piyasalar açısından, özellikle bu coğrafyaya yakın piyasalar açısından gerginliği tırmandıran bir şey. Biliyorsunuz Orta Doğu petrolüyle meşhur bir coğrafya. Bu yüzden petrol arzında kısıtlamalara da gidilebilir. Özellikle doğalgaz üreten İran'a ambargoların artması söz konusu olabilir ilerleyen zamanlarda. Diğer ülkelerin İran'ın Hamas'ı desteklediği için ambargoları arttırmasıyla beraber doğalgaz ve petrol fiyatlarında artış görebiliriz. Yine petrol üreticisi pek çok ülkenin de bu savaşa diyelim artık taraf olmasıyla beraber petrol arzında bazı sıkıntılar yaşanabilir. Bu da petrol fiyatlarının, petrol ve doğalgaz fiyatlarının başta artmasına sebep olabilir. Diğer bir yandan altın talep görecektir. Böyle savaş durumlarında altın arkadaşlar karşımıza güvenli liman olarak çıkar. Ukrayna Savaşı'nda da, Ukrayna-Rusya Savaşı'nda da bunu gördük. Altında ciddi fiyatlamalar oldu. Yine petrolde de aynı şekilde. Yine petrol arzını etkileyebilecek unsurlardan biri biliyorsunuz savaş araçları, uçaklar, tanklar vesaire ciddi anlamda yakıt tüketiyor. Petrol ve altın kıymetli hale geliyor savaş durumlarında. Bu yüzden altına, petrol, doğalgaza olan talebin artması, arzlardaki dengesizlikle beraber de ciddi yükselişler görebiliriz. Diğer yandan dolar, yani ABD doları güvenli liman olarak görülebilir. Dolarda bir miktar artış görmek mümkün olacaktır bu savaşın etkisiyle. Tabii ki burada yaşanacak gelişmeler Ve haber akışı bizler için önemli olacak. Şimdi bizi alakadar eden aslında taraf şu. Çünkü biliyorum Cuma günü pek çoğunuz hisse senetlerindeydiniz, nakite geçmediniz. Cuma günü yatay bir kapanış geldi Borsa İstanbul'da. Grafiğe baktığımızda arkadaşlar birazcık karışık gelebilir ancak seviyeler biraz anlayabileceğiniz şekilde belirttim. Şimdi Cuma günü yatay bir kapanış gerçekleştirdik biz. Gram oynamadı neredeyse gördüğünüz üzere. Bu kırmızı bölge şu an direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Ben pazartesi günü satıcılı bir açılış olacağını düşünüyorum. Bu Orta Doğu'da yaşanan karışıklıklardan ötürü çok volatil olacaktır. Bu yüzden uzun vade eğer planlarınız varsa sadık kalmaya devam edebilirsiniz. Ancak risk giderek artıyor. 2-3 gün sonra bu durumun nereye geleceğini kestiremiyorum açıkçası. Bu sebeple ben birazcık daha riski azaltma, önümüzü görmeye başladığımızda tekrar işlem alma taraftarıyım. Eğer bu artan volatilite ve risk algısıyla beraber bir düşüş yaşayacak olursak arkadaşlar burada bizim bıraktığımız saat 13.00 mumunda 5 Ekim'de kocaman bir fitil var. Bu fitilin ilk etapta doldurulabileceğini düşünüyorum ben, eğer buradaki destek bölgesi aşağı yönlü kırılırsa, yani şöyle bir hareket yaşayabiliriz. Bu yaklaşık %3.35'lik bir düşüşe tekabül ediyor. Tabii bu düşüşün hızına, hacmine, satışı kimlerin yaptığına bağlı olarak da bu alttaki kutuyu da test edebilecektir fiyat hareketi buradan tepki aldıktan sonra. O yüzden bizim için iki tane kritik seviye var. Biri 8190, 8170 aralığı, diğeri ise 8125 ve 8096 aralığı. Buradaki iki seviyenin kırılmasıyla beraber ana destek olarak 7700'ler ve onun altında da 7500-7400 aralığı karşımıza çıkıyor. Bu iki seviyeyi takip etmemiz gerekiyor. Tabii 8000'in aşağı yönlü kırılmasıyla karşımıza çıkacak bazı ara destekler de var. Bunları da ilerleyen günlerde sizlerle güncellemeler halinde paylaşıyor olacağım. Şu an baktığımız zaman risk giderek artıyor. Burada riski göze alabiliyorsanız eğer pozisyonlarınızı koruyabilirsiniz. Uzun vadeli varlıklarınızı tutmaya devam edebilirsiniz. Ancak artan riskin tabii ki de bizi olumsuz yönde etkileyebileceğini unutmamak lazım. Ben şu anda risk azaltıp daha çok güvenli limanlar dediğimiz altın, dolar, gümüş, petrol gibi varlıklara en azından birazcık yüzümüzü çevirmemizin vaktinin geldiğini düşünüyorum. Kendimizi korumak ve borsada yaşanabilecek düşüşlere karşı kendimizi hedgeleyebilmek için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.